Fokus'la karşınızdayız. Herkese iyi haftalar. Stüdyoda konuğumuz bugün ARMTEK Elektrik Genel Müdürü Cemal Sadıki. Cemal Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi aslında sektörü konuşacağız ama onun öncesinde ben biraz şunu sormak istiyorum size. Yani ARMTEK Elektrik olarak özellikle sektöre gelmeden pandemi döneminde iş modeliniz nasıl değişti? Bu dönemi nasıl geçirdiniz? İsterseniz önce biraz şirket özelinde bilgi vererek başlayalım.
Tabii bahsedeyim. Öncelikle Seferihisar depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum.
Teşekkür ederiz duyarlılığınız için.
Yaralılara acil şifalar diliyorum. Çok acı bir olaydı. Allah tekrarını göstermesin. Pandemi dönemini şöyle, ARMTEK Elektrik olarak yeni bir firmayız. 2018 yılında kurulmuş bir firmayız. Daha 3. yılımızı yaşıyoruz. O yüzden bizim için biraz şok oldu. Çok hızlı büyüyorduk. Büyüme dönemindeydik. 2019'da çok hızlı büyüdük 2018'e göre. Neredeyse ciromuzu 4 katına çıkardık. Daha sonra 2019 yılında gene çok agresif, ciddi hedeflerle yıla başladık. Ancak Şubat-Mart ayı gibi pandemiyle karşı karşıya kaldık. Ve deyim yerindeyse yaprak kımıldamadı. Yani 4 ay kadar gerçekten ciddi bir durgunluğa girdik. Bu dönemde ileriye dönük planlarımızı hayata geçirmeye çalıştık. Ar-Ge çalışmalarımıza devam ettik. Ancak ticari transaksiyonlar neredeyse durma noktasına geldi. Aslında biz biraz da bunu önceden öngördük. Bunun çok bulaşıcı bir hastalık olduğunu ve ona göre önlemler.
Daha öncesinde aslında Mart itibariyle, hatta belki Mart'tan önce iş modelinizi değiştirdiniz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle bunu iyi bir şekilde değerlendirdiğimizi, önceden değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Ve daha çok online şekilde çalışmaya devam ettik. Arkadaşları eve yolladık. Çok ciddi önlemler aldık ve bu dönemi aslında kazasız bir şekilde atlattık. Temmuz 15 gibi işimiz tekrardan yoğunlaşmaya başladı. Ve neredeyse müşterilerimiz bu 4 aylık durgunluk dönemini telafi etmek amacıyla
Bekleyen talep aslında bir anda Temmuz'da oldu, değil mi?
kesinlikle Temmuz'un ortasında çok yoğun bir şekilde tekrar çalışmaya başladık.
Ve o günden bugüne de çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Eylül 15 gibi Ankara'da çok yoğun. Bu arada firmamız Ankara'da. İki tane fabrikamız Ankara'da. İki fabrikada faaliyet gösteriyoruz. Eylül 15 gibi Ankara'yı çok kötü vurdu Covid-19. O dönem kısa bir süre belli bir zorluk yaşadık. Onu da çabuk bir şekilde atlattık. Şu an Allah'a şükür Covid-19 hastamız yok ve bütün hızımızla yoğun bir şekilde üretimimize ve çalışmaya devam ediyoruz.
Şimdi elektrik ekipmanları üretiyorsunuz ama bilmeyenler için biraz detay verelim mi? Yani neler üretiyorsunuz? Özellikle baş kurulduğu günden itibaren ürünleriniz, ekipmanlarınızın içinde neler vardı? 2020 özelinde biraz daha yoğunlaştığınız ürünler ne?
Şimdi biz Armtek Elektrik olarak orta gerilim ayırıcı ve kesici üretiyoruz. Ayırıcı ve kesici ne demek? Ayırıcı ve kesici şebekedeki kısa devre akımlarını, yani şebekeye zarar verebilecek, elektrik şebekesine zarar verebilecek akımları, aşırı akımları, aşırı yükleri zamanında kesen ve şebekeye ve insana tabii ki dolayısıyla zarar vermesini önleyen cihazlar. Elektromekanik sektörü aslında, yani işin içinde elektrik de var, mekanik de var. Elektrikle mekanik bir tahrik oluşturuyorsunuz ve cihaz görevini, işlevini yapıyor. Yüksek teknoloji ürünler, basit ürünler değil. Yani dünyada global devlerin de aynı zamanda yaptığı ürünler. Biz Armtek olarak da bu işe baş koyduk ve işte 2018 yılından beri de bu ürünleri üretiyoruz. Bunun yanında yeni olarak ölçü trafolarına başladık. Ölçü trafoları, bu arada bir parantez açayım, yani sokakta dolaşırken herkes trafoyu biliyor. Bu ayırıcı kesici bilen insan sayısı az. Ama trafonun olduğu her yerde mutlaka bir ayırıcı ve kesici de vardır. Yani hatta trafoyu bile biz koruyoruz. Yani trafonun patlamamasını biz engelliyoruz. Zamanında şebekeyi kestirerek, elektriği kestirerek.
Yani konuttan, bireyselden sanayiye kadar elektriğin tüketildiği her yerde bu mekanizmalar şart.
Kesinlikle evet, kesinlikle.
Peki ne kadar yerli ürünler? Biraz bahsedebilir misiniz? Elbette ithal girdileriniz vardır ama çünkü piyasada yabancı markalı rakipleriniz olduğunu da söylediniz. Hani Türkiye ekonomisindeki en büyük herhalde şu an için çözülmesi gereken problem, en büyük açmaz cari açık.
Evet.
Ve olabildiğince yerli ürünlerin, yerli şirketlerin desteklenmesi amaçlanıyor.
Kesinlikle.
Ne dersiniz buna ilişkin?
Ürünlerimiz %70-80 oranında yerli.
Çok oldukça yüksek.
Çok ciddi, çok ciddi bir yerlilik oranımız var. Bu teknolojiyi kendimiz tamamıyla üretebiliyoruz. Bizim ürünlerimiz binlerce parçayı birleştirip bir araya geliyor ve ürün oluşuyor. Yani o anlamda dediğim gibi ciddi bir tasarım gerekiyor ve ciddi bir teknoloji ve ciddi bir üretim felsefesi gerekiyor. Yani bunu da yerli olarak başarabiliyoruz. Bundan da gururluyuz. Yabancıya, dışarıya bağımlılığımız yok denecek kadar az. Yani tercih ettiğimiz zaman zaman Çin'den ithal ürünler olabiliyor. Ama bunun dışında tamamen yerli olarak yola devam ediyoruz ve sonuçta amacımız da %100 yerliliğe kadar bunu taşımak. Ama dediğiniz gibi ithal girdileri, ithal daha doğrusu ham maddelerin ithal olarak girdileri var.
Doğru.
Yani
Emtia fiyatlarındaki artış sizi etkiliyor.
mutlaka etkiliyor. Onu söylemek istiyordum. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Çok ciddi, biliyorsunuz elektrik de bakır olmazsa olmaz.
Önemli, doğru.
Bakırın artışı çok ciddi, emtia olarak çok ciddi bir artışı söz konusu. Son bir yıldır, yılbaşından beri de değerli bir maden olarak altın gibi, gümüş gibi artıyor.
Doğru.
Ondan sonra bir de dolar cinsinden Londra borsasında işlem görüyor. Tamamen dolara bağlı bir ürün.
Hızlıca bir ekranda getirelim. Ben böldüm sizi ama izleyicilerimizin de gözünde canlanması için, yani sektördeki maliyet artışlarını hep dolar TL'yi konuşuyoruz ama aslında konuğumuzun da vurguladığı gibi özellikle pandeminin başındaki o dip seviyelerden 211'lerden 304'lere kadar çok hızlı bir yükseliş yaşamış.
Tamam. Evet.
Yani bu dönemde aslında bakırda yaşanan yükseliş de herhalde sizin maliyetlerinizi etkilemiştir. O tarafa bakıldığında %45 gibi bir yükseliş var küresel piyasalarda.
Çok doğru.
Kur da bir o kadar gitti.
Doğru.
Sizin maliyetleriniz nasıl, nereden nereye geldi?
Şimdi yani örneğin bu bakırda hem kendi emtia fiyat artışı hem doların artışı benim hesabıma göre %60'ın üzerinde bir artış söz konusu.
Artış oldu maliyetlerinizde.
TL bazında %60'ın üzerinde. Tabii bizim sadece bakır yok ürünümüzün içerisinde, farklı metaller de var, saç var. Çok ciddi paslanmaz saç kullanıyoruz. Bizim maliyetlerimize direkt yansıyor. Biz bunu müşterimize çok uzun süre yansıtmamaya çalıştık. Ama özel
%60 arttı mı maliyetleriniz yılbaşından bugüne?
%60 artmadıysa da bizim hesabımıza göre %35-40 bir artış var toplamda.
Artış oldu toplamda.
Çünkü Maliyeti artmayan ürünlerimiz, ham maddelerimiz de var.
Ürünleriniz de var. Ortalamaya baktığımızda.
Ortalamada %35-40 civarında bir artış var. Ve bunu kaçınılmaz olarak müşterilerimize yansıtmaya başladık. Müşterilerimizle konuşuyoruz. Yeni açılan ihalelerde mecburen daha yüksek fiyat vermeye başladık. Hala TL olarak fiyatlandırıyoruz biz piyasayı, ürünlerimizi. Yani bunun için de büyük bir mücadele veriyoruz. Çünkü elektrik
Birçok yabancı marka var dediniz ki onlardaki fiyat artışı çok daha yüksektir herhalde.
onlar kesinlikle onlar dolar euro cinsinden piyasaya teklif veriyorlar ama biz TL cinsinden hala fiyatlandırmaya devam ediyoruz.
Döviz cinsinden.
Bazı elektrik malzemeleri dolar cinsinden işlem görüyor ama bizim ürünlerimiz kesiciler, ayırıcılar, ölçü trafoları TL cinsinden fiyat görmeye devam ediyor.
Peki hangi sektörler, yani her sektörde varsınız biliyorum, programı açarken de söyledik, bireysel tarafta konut tarafı dedik, bireysel kullanıcılar dedik, sanayi dedik ama biraz detay paylaşır mısınız? Şu an müşterilerinizin içinde kimler var?
Şimdi müşterilerimizin, bizim ana müşterilerimiz biliyorsunuz elektrik, üretim, iletim ve dağıtım olarak 3 ana segmentte değerlendiriliyor. Bizim ağırlıklı müşterilerimiz dağıtım tarafında.
Dağıtım şirketleri.
Dağıtım şirketleri ve dağıtım şirketleri
İsim de paylaşabilirsiniz arzu ederseniz.
yani kısaca biz onlara EDAŞ'lar diyoruz. Elektrik dağıtım şirketleri.
Dağıtım şirketleri.
Türkiye'de 21 tane var. Bunların birçoğu bizim müşterimiz. Ana müşteri portföyümüzde bu firmalar oluşturuyor. Bunun dışında özel sektör yatırımları oluyor. OSB'ler ciddi yatırım yapıyorlar. Organize sanayi bölgeleri Türkiye'de bu anlamda ciddi bir yatırım hamlesi var. Hemen hemen her şehirde olmayan şehirlerde yeni organizeler kuruluyor. Olan şehirlerde yeni organize sanayi bölgeleri açılıyor. Genişlemeler sağlanıyor. Bunlar da müşterilerimiz ve çok yakından GES ve RES projelerini inceliyoruz.
Ha, bu ilginç aslında çünkü enerjide de böyle bir dönüşüm var bu dönemde.
Evet. Kesinlikle o anlamda zaten kardeş şirketlerimiz güneş enerjisi, solar ve güneş, rüzgar ve hidroelektrik yenilenebilir enerji anlamında.
Güneş enerjisi ve hidroelektrik.
Bu üç ana segmentte de çok ciddi müşterilerimiz var. Onlarla sürekli irtibat halindeyiz. Bu projeleri takip ediyoruz. Türkiye'de önümüzdeki 5 yıl 10'ar bin megawatt güneşte ve rüzgarda artış, yatırım anlamında artış olacağı biliniyor.
Güneşin ve rüzgarın bildiğiniz üzere doğalgazda ve diğer termik santrallerde hani yerli kömür hariç ithal kömürde de girdiler dolar ve yabancı kur cinsinden olduğu için orada ciddi bir zorlanma var. Fakat güneş ve rüzgar ve hidroelektrik girdiniz yok, bedava, yani güneş bedava, rüzgar bedava, su bedava. Yani bu anlamda da yani Türkiye'nin bu ciddi hamleleri var. Biz de bu hamleleri takip ediyoruz. Dediğim gibi kardeş şirketimiz güneş enerjisiyle ilgili Solar Call firmamız güneş invertörleri yerli olarak üretmeye başladı. Onlarla ciddi işbirliği halindeyiz ve bu anlamda da bu yatırımlarla da bu yatırımları da ürünlerimizle desteklemeyi planlıyoruz. Güneşe yatırım yapan firmaları takip ediyoruz, rüzgara yatırım yapanları ve bu da bizim için ciddi bir müşteri portföyü.
Peki şimdi bu sene için ne kadarlık bir yatırım hedefiniz vardı? Pandemiden dolayı bunu revize ettiniz mi?
Vallahi çok samimi söylemem gerekirse bizim 2018'den beri yaklaşık 10 milyon eurodan daha fazla yatırım yaptık ve bunu pandemiden dolayı hiçbir şekilde revize etmedik. Yani durmadık, yatırım yapmaya devam ediyoruz. Büyümeye devam ediyoruz. Bu dönemi yatırımlarımızı hızlıca hayata geçirmek için kullanıyoruz. Her anlamda kapasitemizi arttırmaya çalışıyoruz, modernleşmeye çalışıyoruz. Daha dinamik, daha hızlı, daha yüksek teknoloji bir şirket oluşturmaya çalışıyoruz. O an yani biraz da aslında şirket sahiplerimiz bir baba yiğitlik yapıyorlar. Bunu da çok samimi söylemem gerekirse ve biz tüm hızımızla yatırımlara devam ediyoruz.
Peki bu yatırımlar öz sermayeyle mi, mevcut sermayeyle mi yoksa borçlanarak mı yapılıyor? Bunu sorma sebebim sadece kur yükselişi değil elbette, faizler de, çünkü ticari kredi faizleri de kademe kademe yükselmeye başladı.
Evet.
Bilançoyu nasıl etkiliyor bu taraf Ahmet?
Bu yatırımların bir kısmını öz sermayeden karşılıyoruz, bir kısmını banka kredileriyle sağlıyoruz. Kredileri biliyorsunuz sene başında kredi faizleri oldukça düşüktü. O dönemde biz kullandık kredileri. Şimdi biraz daha bankalarla olan kısmı daralttık ve tekrardan öz sermayeden yatırım yapmaya devam ediyoruz.
Bu sene borçluluk oranınızı düşürdünüz o zaman bir miktar.
Kesinlikle, kesinlikle yani buna holding olarak da çok dikkat ediyoruz. Yani yüksek faizle borç para kullanmama, işte biraz Gözlemleme, bekleme sürecimiz var. Ama dediğim gibi karar verdiğimiz, planladığımız yatırımları da tamamlayacağız. Ve ondan sonra 2021'i biraz gözlemlemek istiyoruz. Biz pazarın 2021'de büyüyeceğine inanıyoruz. Bütün hesaplarımız onun üzerine. Yani pandemi tabii ki çok önemli bir faktör ama işte aşının bulunması, belki bağışıklığın artması, yani hayat gene nispeten daha bir normalleşeceğini düşünüyoruz ve ona göre de 2021'de büyümeye devam edeceğiz.
Peki burada ihracatın önemini biraz vurgulamak gerekirse, şu an öyle bir pazar arayışınız var mı? Yabancı ortaklarla görüşüyor musunuz? Yurt dışı müşterilerle temasınız var mı? Tabii bu dönemlerde daha zor. Yani hiçbir sektörde aslında rahat nefes alınamıyor. Özellikle Avrupa'ya ihracat yapanlar, ama siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi biz ihracatı çok önem veriyoruz. İhracat olmazsa olmaz. Zaten bütün bu süreci, yani bu girdilerin bu maliyet artışını, bu yatırımları ihracat yapmazsanız, yapamazsanız yönetemezsiniz. O anlamda ihracatımız şu an toplam satışımız içerisinde %15-20 seviyelerinde ama yeni bir firma olduğumuz için bu düşük. Bir de bizim sektörümüzün belli handikapları var. İhracat yapabilmek için de sürekli yatırım yapmak zorundasınız. Çünkü yurt dışındaki gerilim seviyeleri, orta gerilim seviyeleri bizimkinden daha farklı. Türkiye'de 36 kilovoltta ürettiğiniz ürünleri yurt dışında 24 kilovolt seviyesinde satmanız çok güç. Hatta imkansız. O yüzden o ürünleri de geliştirmeniz, tip testleri, yatırımlar vesaire gerekli. Ama bu bizi durdurmuyor. Biz ihracatı kesinlikle hedefimize koyduk.
Hangi pazarlarda varsınız ve hangi pazarlara yönelmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi özellikle Arapça konuşan pazarlarda Orta Doğu, Irak çok hareketli şu an.
Orta Doğu.
Irak pazarında varız.
Peki bu Suudi Arabistan etkilemiştir sizi herhalde, değil mi? Yani var mıydı oraya ihracatınız? Çünkü birçok sektör temsilcisiyle, birçok şirketle konuştuğumuzda iki ülke arasındaki aslında politik gerginlik bir şekilde ürünlerin satışını da etkiledi.
Evet, kesinlikle. Yani Körfez ülkelerinden Katar'la ilişkilerimiz çok iyi. Diğerleriyle ilişkilerimizin iyi olmadığı aşikar. Ama bizim Körfez ülkelerine henüz ihracatımız yok.
İhracatınız yok, anladım.
O yüzden bizi etkilemedi.
Irak dediniz.
Irak pazarı var.
Arapça konuşan bir personelimiz var. O sayede o pazar Irak'a açıldık. İşte onunla birlikte Ürdün vesaire. Daha çok bu kuzey bölgesi, Levanten denen bölgeye açılmayı planlıyoruz. Portekizce konuşan bir çalışanımız var. Onunla birlikte İspanya, Portekiz, Güney Amerika o pazarlarda faaliyetlere başladık. Uzak Doğu'ya göz kırpıyoruz.
Ama orada rakipler tabii maliyet anlamında daha güçlü değil mi? Özellikle Çin pazarı.
Evet, Çin kesinlikle öyle ama muhteşem bir Vietnam pazarı var örneğin.
Doğru.
İnanılmaz yüksek bir nüfus ve çok hızlı büyüyen bir ülke. Zannederim Çin'den sonra en hızlı büyüyen ülke Uzak Doğu'da. Endonezya pazarı var. Hem bize yakın bir toplum hem de büyük bir ülke. Bu pazarlarda da ihracatımızı arttırmaya çalışıyoruz. Türkiye Cumhuriyetler, Stan ülkeleri var. Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan, bu ülkelerde faaliyetlerimiz var. Bu ülkelere ihracat yapıyoruz. Ama ileriye dönük olarak bu pandemi döneminde biz ihracat anlamında çok ciddi açılımlar yapıyorduk. Ancak pandemiyle birlikte bu biraz durdu. Çünkü ihracat demek sıcak ilişkiler demek, fuarlar demek, gitmek gelmek demek. Şimdi bunlar maalesef pek mümkün olmadığı için online yollarla, işte sanal dünyada kendimizi daha çok tanıtarak, işte sosyal medyayı maksimum seviyede kullanarak biraz daha açılım sağlamaya çalışıyoruz. O anlamda da yani aslında bizi en çok zorlayan taraf bu oldu. Onu çok samimi söylemem gerekirse, yani bizi en çok zorlayan taraf yeni kurulmuş bir firma olarak
Böyle bir dönemde yurt dışı pazarlara kendinizi anlatmak değil mi?
kesinlikle kendimizi anlatmamız çok zor oldu. Yani çok uzun yıllardır belli pazarlara ihracat yapan firmaların bizim kadar zorlanmadığını düşünüyorum.
Evet.
Ama bu bizi durdurmuyor. Gene her anlamda yolumuza devam ediyoruz. İhracat olmazsa olmaz. Yani kısa, orta dönem hedefimiz %50-50 yerli satış, ihracat satışı. Uzun vadede ihracatın yerli satışı geçmesini hedefliyoruz.
Cemal Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
ARMTEK Elektrik için de iyi bir sene olsun. 2021 planlarınızı da yine bekleyeceğiz.
Çok tüm Türkiye için inşallah.
Tekrar teşekkürler katıldığınız için. ARMTEK Elektrik Genel Müdürü Cemal Sadık'ı ağırladık Fokus'un bu bölümünde.
Sağ olun.
Şimdi hemen buradan geçelim. Biraz depremin aslında getirdikleri, götürdükleri.